Hepinize selamlar dostlar. Bugün yeni videoda daha karşınızdayım. Bugünkü videoda Minecraft RLCraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben madenci astronot olarak pek bir şey yapamıyorum şu anda. Çok dövüyorlar beni. Çok fazla hem de. Ay kusacağım galiba, dur. Bakın. Tamam. Çok fazla dayak yiyorum. Ay pardon pardon. Gecemizi bir gündüz edebilsek çok güzel olur ama. Geldik. Gecemiz gündüz oldu ama o ne? Ya bu hem dövdüğümü hatırladım, tamam ya, ben bunu dövmüştüm. Şimdi ne yapmam gerekiyor peki? Yok, L değil de. E'den de galiba değil mi? Evet, E. West diyelim. Yere. Bu neymiş? Bilmiyorum. Balık yakalama işine girmeyeceğim şimdi. Ondan sonra şuraya bakalım. Oğlum bunlar ne la? Ben biraz demir kazmaya başlayabilseydim çok güzel olacaktı ama. O yüzden ne yapıyoruz? Ya bir şeyler pişireceğiz, duracağız. En iyisi bir şeyler pişirmek. Zor toplayamadık değil mi ya? Oyunda zulüm görüyorum, zulüm. Ver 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 ver. Abi bu ses neyin sesi? Sinek mi geliyor? Ne oluyor? Allah'ın delisi ya. Böyle. Böyle. Ve daş. Taş yok mu taş? Ancak şu anda XP böyle kazanabilirim yani. XP toparlayabilsem böyle toparlayacağım. Başka bir şekilde değil. Ne oluyor lan?
Burada ejderha var. Ejderhanın olduğu yere gitmem. Aha kömür. Merhaba çocuk adam. Onun önü patladı. Allah kahretmesin seni. Aa! Koş. Allah sizin belanızı vermesin değil mi? Gelsene. İkisi birden gelmesin. Çok güzel olacak ama. Tamam, birini aldık. Ama silahımız kırıldı. Oğlum kılıç yapamıyor muyum ya? Ben bunlardan dayak yiyip duruyorum sürekli. Göremiyorum. Ha, ağaç arıyorum ben de. Ya oğlum sadece bir tane de verilmezsin be. Hadi. Ver. Ama doğru. Kılıç yapılıyor mu yapılmıyor mu onu bile bilmiyorum. Bir deneyeceğiz artık. Bakalım. Hadi bakalım. Oh oh oh. Ha yapılıyor lan. Tamam. Ben şu anda tahta kılıç yapabilir miyim acaba? Taş. Diyeceğim de her şeyin düştü orada. Benim gidip oradaki eşyaları toparlamam lazım. Şu ağzına tükürdüğümün şahsiyetsizliğini bir dövmem lazım. Oha oradan vurma be. Ha yenileme verdi. Gel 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 gel. Öyle ölürsün işte. Diğer şey nereye düştü burada? Ver. Oğlum ben çok salak saçma bir şekilde öldüm ya lan burada. Ben sözde maden yapmaya geldim buraya. Adamlar geldiler beni dövdüler. Başlayalım ya. Aman aa! Oğlum ölmüyor bu. Oğlum yüreğime indi lan. Uy, gelme. Allah aşkına gelme. Merhaba canım benim. Vur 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 vur. Adamı yumruklayarak öldürdüm. <laughs> Aa demir. Kömür.
De git. Sen de git. Kılıcımı ver. Gidebilirsiniz. Bana kırık taş lazım. Bir şeyden bari <laughs> taş kılıç yapayım ya. Kullanabiliyorumdur herhalde. Yani diye tahmin ediyorum. Yani kullanabiliyorum, evet. Sonra gel şuraya, şunları at. Şunu at. Sen git. Sen gel şuraya. Sen gel buraya. Tamamız. Şunu da giyelim bari. Çok fazla duruyorlar ya. Ağırlama ve gece görüşü veriyor bunlar. Boş. Ha, XP onunu. Bir malzeme varmış lan burada. Ve burayı terk edelim. O çünkü geliyor. O geliyor. Başımızın belası geldi bence. Benim ev bu tarafta kalıyordu. Benim ev. Uyu, uyu, uyu. Sadece orada katledildi, katledildi yazıyor. Başka hiçbir şey yazdığı yok. Hadi çabuk gelmeden. Ha, weapon. Bir şey yok. Oo, bir sürü beyaz şey çıkıyor. O ne altındaki? Şeker mi? Bomboş. Burası niye boş? Oğlum ne oluyor ya dışarıda? Oğlum bu kadar mı lan evin? Buranın kapısı niye yok, sorması ayıptır. Kapısı yok çünkü.
Kapısı burada. Saklamışlar. Boş harita. Aha. 5 kitap oldu. Da kitap ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Verimlilik 1. Bana geliyorsun değil mi? Topukla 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 bana geliyor topukla. Yanlış tarafa doğru topukluyorum. Oğlum ben nereye gidiyorum? Öldüm anasını. Kurtuldum mu? Kurtuldum galiba. Altı seviye zar zor olduk ya. Pişir. Bunu da yiyelim. Oo, emişkin ala. Bu neymiş? Oo, fazladan kalbim var artık. Hop. Allah tamam. Sen de piş. Bunları da al. Yok sen gel. Sonra efendime sen gel. Şimdi sizi bir pişireyim ben. Akşam oluyor değil mi yine?
Ya anasının gözüymüş. O ne öyle? Ben şuna bir kafa atmaya gideceğim. Yoksa bu rahat durmaz orada. Her şeyi at. Ben bir sandık daha yapayım en iyisi. Nerede benim sandıklar? Burada. Tamam. Korkup kaçtı, gördünüz değil mi? Korkup kaçtı. Başka bir şeyden değil yani. O kırmızı yaratıklar büyüyünce buna mı dönüşüyorlar? Geliyor sanki ama ben bir tane şey yapıyorum. Camdan. Cam, cam, cam burada. Böyle miydi? Pardon. Evet böyle. İçelim suyumuzu. O ne? Kamış mı? Şey gibi mi? Acaba kaynatmamız falan mı gerekiyor? Ne oluyor la? Galiba kaynatmamız gerekiyor. Ver. Tamam. Bir etkisi oldu şimdi işte. Ama bari XP falan verseydim be. Ayıptır ya. Gel hemen seni de sönmemişken şey yapalım. Sonra şu balığı bir kızartalım. Sonra ne yapalım bilmiyorum.
Sonra lapislerimizi yerine koyalım. Burayı bir düzenleyelim. Burayı da düzenleyemeden şunu alayım, şunu alayım. Ben bir balta yapayım en iyisi ya. Hadi. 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 Şey yapmaya niyetin yok galiba. Çok şükür. Sen de gel. Sen de gel. Ben piştim mi? Piştim, tamam. O XP de verdi. Güzel. Yeriz. Alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Böyle. Hop. Çalışıyor mu acaba şimdi? Olmuyor değil mi? İlla tahta şey yapmamız için o şart. Tamam, belli oldu. Ben gideyim biraz. Oğlum niye taştan şey yaptım yine tahtadan? Burası dungeon büyük ihtimal zaten. Ben girip göz ucuyla baksam bir şey olmaz değil mi ya? Yani bir şey olmaz. Herhalde. Abi bir şey söyleyeyim mi? Kesin bir şey olur. Karanlığa baksana. Boş ver. Gerek yok. Durduk yere 7 seviyemizden olmayalım. O şahsiyetsiz nerede? Orada uçuyor. Ya gitmiyor da bir yere. Gitme adam, seni burada isteyen yok. Ya ben de kaşınıyorum ama. Bu abimizin evi diye bir şey kalmamış. Oğlum ne olmuş buraya böyle? Köyün içinden geçmiş bu eleman. Sen gel. Ne olur ne olmaz. Sen de gel. Sonra burayı terk et.
Oğlum ben nasıl seviye arttıracağım anlamıyorum. Ben mi malım? Oyun mu çok zor? Creeper karşıda. Uyuyalım. Neydi? Level'dı, tamam. Buradan veriyoruz deme sakın bana. Buradan veriyoruz. Ben mal gibi gidiyorum orada şey yapmaya çalışıyorum ya. Öf. Pardon benim mallığım. Oyunu düzgün <laughs> kontrol etseydim böyle olmazdı. Şimdi al pişir demirleri. 3 seviye olduk yine. Bu da gelsin. Tamam. O artık demir kazmayı kullanabiliriz diye. Yok, o 8 seviye değil, pardon. Hemen hemen havalanma. Hemen havalanma. O büyü mü var? Ne alaka büyü lan? Acayip. Farming, defense, building, generation, attack. Ben şu an mining'den ilerleyeyim diyeceğim de. Attack'tan mı ilerlesem? Ya şeyden defans arttığı zaman ne oluyor? Tamam. Ben biraz daha metal toplayayım. Oyun gitti. Heh. Bana gelmiyorsun değil mi? Ya biliyorum çıkacak. Biliyordum ya bir yerden fırlayacak şu. Öleceğim ama en sonunda. Bunları da aldık mı? Ben gideyim biraz. Önce biraz daha can yenilesene be. Ben çok şımardım. Baksana şaftımız kaymış.
Neredeyse iyileştim. Tamam, iyiyim artık. Teşekkür ederiz. Sen de gel. Bu sefer ha, burada görmüyorum. Tamam. Hadi buradan buraya. Haydi. Al. Artık mesela sallıyorum, bir kömür kazdığımız zaman iki tane mi verecek? Ne olacak? Yani kömür bulalım o zaman. Kömür bulalım. İyi hoş diyorsun da nereden bulacaksın sen kömürü? Şuradan şöyle bir kazsak. Ne çıkar? Demir çıktı. Hayret. Oha. Daha çok demir. Oha. Hala çıkıyor. Hadi kazma kırıldı. Şimdi terk ediyoruz burayı. Haydi. Bunları da aldık mı? Şunları da kaynattık mı? Tamamdır. O zaman o bölümlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bay bay.